Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Arkadaşlar, Müge Anlı'da yaşanan Alime Toprak cinayetinin itirafının ardından hala araştırmalara devam ediliyor. Komşuları Alime'nin yalan söylediğini düşünürken bazıları da doğru olduğunu söyledi. Ardından çok önemli bir gelişmeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açarak gelişmelerden hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Bildiğimiz üzere Muz Terası'nda Ali Toprak'ın cinayetinin ardından yirmi iki Ocak Cuma günü canlı yayında Müge Anlı aracılığı ile cinayet açığa çıkıp çocuklarımın Müge Anlı aracılığı ile cinayet ortaya çıkmıştı. Çocuklarım için yaptım. Biz ondan çok çektik. Ben yapmasaydım o beni öldürecekti diyen Alime Toprak'ın olay günü bana başkasıyla evleneceğini söyledi. Hatta sen bana kız istedi dedi. Ardından tartıştık. Ben yapmasaydım o yapacaktı demişti. Olaylar üzerine eniştesinin Alime ve Ali'nin hiç tartışmadığını ve Ali'nin çocuklarına hiçbir şey yapmadığını söyledi. Ve ayrıca eniştesi cinayeti tek yapmadığını, savcılığın bunu da ortaya çıkaracağını dile getirdi. Olay günü onları gören görgü tanığı Ali'nin elinde bir telefon vardı. Alime el kol hareketleri yapıyordu demişti. Sizce Alime yalan mı söylüyor? Ceza indirimi almak için mi amacı? Sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazıp paylaşabilirsiniz. Haberimiz burada sona erdi. Bu tarz videolarımızın devamı için kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.